Her kahramanın bir başlangıcı vardır. Ama bazıları sadece bir çizgi roman sayfasında değil, insanlığın hayal gücünde doğar. O kahramanlardan biri gökyüzünden gelen, güç, adalet ve umudu temsil eden bir figür: Superman. Superman ilk kez Haziran 1938'de Action Comics 1 sayısında dünyaya gözlerini açtı. Yaratıcıları Jerry Siegel ve Joe Shuster, o dönemin ekonomik ve toplumsal zorluklarından ilhamla insanlara umut verecek bir kahraman yarattılar. Krypton gezegeninden gelen Kal-El, Kansas'ta bir çiftlikte büyüyen Clark Kent'e dönüştü. Güçlüydü ama onu kahraman yapan şey sadece kasları değil, yüreğiydi. 1940'lı ve 50'li yıllarda Superman çizgi romanların ötesine geçti. Radyo programları, animasyon dizileri ve ilk siyah beyaz TV şovlarıyla kalplere kazındı. 1960'lara gelindiğinde Gümüş Çağ döneminde karakteri daha da derinleşti. Yalnızca kötülerle savaşan biri değil, bir ahlak pusulası oldu. 1960'da Richard Donner imzasıyla gelen Superman: The Movie sinema tarihini değiştirdi. Christopher Reeve'in zarif duruşu ve samimi oyunculuğu Superman'i bir ikon haline getirdi. Bir adamın uçabildiğine inanacaksın, hız dediler ve biz gerçekten inandık. 2000'li yıllarda Superman, değişen dünyanın aynası oldu. Smallville dizisi, Clark Kent'in gençliğine odaklandı. Sonrasında Zack Snyder'ın vizyonuyla Man of Steel 2013, daha karanlık ve gerçekçi bir Superman portresi sundu. Henry Cavill ise bu dönemin ikonik yüzü oldu. Superman, bir karakterden çok daha fazlası. O, insanların en karanlık anlarında bile ışığı temsil eden bir sembol. Çünkü hepimizin içinde bir parça Superman var. Bir başkasına yardım eden, doğruyu seçen, sesini çıkaran biri. Ve bu hikaye hala yazılmaya devam ediyor. Ayrıca James Gunn'ın yaratmaya çalıştığı ve yeni merakla bekliyorum. Özellikle son filmdeki yeni karakterler oldukça ilgi çekiciydi. Mr. Terrific gibi karakterler oldukça güzel ve harika işlenmiş. Superman'in ailesine de değinmek istiyorum. Çok tatlı bir yaşlı çift seçilmiş ve işlenmiş, muhteşem görünüyorlar. Bugüne kadarki işlenen aileler arasında kısa görmüş olsa da bayağı etkileyiciydi. Biraz da Lex Luthor karakterine değinmek istiyorum. Motivasyonu bana biraz zayıf geldi. Çok saf kötü olarak işlenmiş ve biliyoruz ki bazı çizgi romanlarda Adalet Birliği'ne de yardım etmişliği de vardır. Gökyüzüne bak. Belki bir kuş, belki bir uçak değil. Belki de sadece umut. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.